Evet, bugün konuğumuz olarak Heval Hanım var. Heval Hanım'ın 3 seanslık PRP'sini tamamladıktan sonra bir 3 seansta mezoterapi olarak BB Glow uygulayacağız. Uygulamamıza başlayabiliriz. Göz altını aydınlatmak için bir serum uygulayacağız. Bu serumlar özel bitkisel serumlardır içerik olarak. Adı sizi yanıltmasın, BB Glow olarak geçiyor. Çoğunlukla hastalarımızın sorduğu kalıcı makyaj mı yapıyorsunuz oluyor. Hayır, kalıcı makyaj yapmıyoruz. Nano iğnelerle buradaki serumu cilt altına yediriyoruz. Ve buradaki oluşan ince çizgilerin daha çok açılmasını ve kolajen dokuyu destekliyoruz. Artışını sağlıyoruz. Uygulamamız yaklaşık 40 dakika kadar sürecek. Tüm yüze uygulayacağız. Öncelikle göz altına uygulama yapıyoruz. Ağrı, acı var mı Heval Hanım?
Hiç acı yok. Çok yumuşak hatta. Bu iğnelerden önce bir ürktüm. Acır mı diye ama yumuşacık, parmağımla masaj yapıyorum gibi Aynen öyle.
Bir his var, değil mi? Evet. Aslında bu işlemin amacı konforu diyeyim daha doğrusu. Bu nano iğneleri kullanmamız. PRP'de de yine iğneli işlem ve iğnesiz işlem olarak iki işlem şeklinde uygulanıyor. Mezoterapi işlemlerimizde genellikle bu şekilde uyguluyoruz. Sadece kullandığımız solüsyonlar değişiyor.